Hepsini toplu halde satıyoruz. İhtiyacımızdan dolayı toplu halde satıyoruz.
İster tek tek gelin görüşelim, isterseniz toptan da görüşebiliriz.
Ee, burası Bayramiç'e bağlı Doğancı Köyü'nün Asmalı Mahallesi. Ee, Bayramiç'e dokuz kilometre mesafede yedi haneden oluşan şirin bir mahalle.
Müdahale.
Arkadaki arazimizde iki arsa, bir de tarla vasfında zeytinlik var. Şebeke suyumuz var. Ayrıca arazimizin içerisinde bir de kırk altı metrede sondaj kuyumuz var. Elektrik sorunu olmayan, su sorunu olmayan bir kişinin ailesiyle beraber koca bir çiftlik kurabileceği bir alan burası.
Yani burada ya bir kişi
seksen tane zeytin ağacımız var. Burada gün batımı muhteşemdir. dört tane villa yapabileceği bir arazi.
buraya şu anda yapabiliyor mu halihazırda? Mesela hemen bugün inşaata başlamak istediğinde başlatabiliyor mu?
Tabii tabii tabii. Yani inşaata başlamak istediği zaman İl Özel İdare'ye evraklarımızı vereceğiz.
Hı hı.
Arsa vasfında ve evraklarımızı vereceğiz.
Evet.
İki ay sonra diyecekler ki buyurun inşaata başlayın diyecekler size.
Vay be, yani burada bir yani diyelim ki üç dört kardeş, beş kardeş gelip burada yine böyle beraber e, oturabilirsiniz, alabilirsiniz.
Arsa. dört tane, beş tane, altı tane villa yapabilir. İki arsa biz her arsaya iki tane, üç tane villa yapabilir.
O zaman buraya şey de olur. Yani böyle köy evleri bir proje de olabilir. Yani proje de olabilir.
Evet, proje de yapabilir. Yani arsalarımız dört yüz yirmi metrekare ve dört yüz otuz metrekare.
Evet.
Zeytinlik vasfı tarlada üç bin sekiz yüz metrekare. Yani topluca vermek istiyoruz biz yani şu anda burayı.
Evet.
Çünkü parasal ihtiyacımızı bu şekilde görmek daha bizim.
Biz zaten acil yerler nokta com'da bunun için var. Yani acil yerler nokta com olarak biz size gerçekten satmak isteyenleri size getiriyoruz. Gerisi de sizde artık.